Ne yapıyorsun oğlum sen?
Fıstık yiyorum. Ne oldu?
Oğlum ben bunu kış için ev aldım. Ben oraya çuval da bağlamışım, indirmişim kimse fark etmesin diye içeride. Sen hangi arabı çuval açtı içinden yiysen bir de oraya açsan oğlum orayı anla ulan.
Ya doğru. Ama ben şu an var ya. Ya öyle mutluyum ki bak buradan alıyorum. Tamam mı? Yani olmuyor, bunu ayırdım mesela. Bunu ha. Ya bir de bunun basket etme zevki var. Böyle atıyorum. 10 numara ya. Süper.
Yani bunların neyi var? Bunları niye ayırırsan? Ne olmuş bu fıstığa? Gül gibi fıstık oğlum.
Yani bak keten köyneği. Çekirdek gibi direkt açılıyor. Mesela he, sert. Biraz zorlasam açılacak da gerek yok. Nasıl olsa kurutacaksın kış için. Kapalı olanları ayırıyorum, açıkları yiyorum. He. He. Çok iyi ya. 10 numara.
Yani bunların ağzı açık değil diye ben kurtaracağım diye sen bunları yemiyorsun değil mi? Niye oğlum? Sen sadrazamın sol tarrağı mısın lan?
Böyle tarak yaprak maprak hoş değil ama çok güzel. Bak. Aynen. Ha. Açıyorum. Çok iyi ya. Ha, süper.
Oğlum bak yaprak yaprak da iyi, sen benim tepemin tasını atırma. Bırak o fıstığı, kış için almışım. Bak siktir git. Lan lan!
Dolaptan bir soğuk su ver, onu da içeyim bırakacağım. Vallahi bırakacağım. Ama şu an canım çok su istedi.
Oğlum sen gavur musun? Ağzıya koysan bir daha buraya indirirsen. Bunu Müslümanlar yiyecek oğlum, kurutacağım diye yani ağzıdaki şey gidiyor mi? Sen nasıl bir insan? Kalk suyu da suyuna da muyuna da başlarım kalk. Hele bak orayı nasıl etmiş. Lan kalk lan buradan.
Çekinmiyorsan ben biraz fıstık alacağım. Bir daha bir su oralara temizlersen hadi görüşürüz.